Vatandaşlarımızın bir araya gelmesi için vatandaşlarımızı iftar sofrasında buluşturmaya gayret ettik. Ee, Erdemli merkez olmak üzere on beldemizde de, beldede mahalleye dönüşen yerlerimizde de binlerce insanımızı bir araya getirerek Ramazan'ın manevi hazını onlara tattırmaya çalıştık. Ramazan'ın güzelliğini Erdem'de insanlarımızla yaşayalım istedik. Ee, insanlarımızla gerçekten pandemiden dolayı bir araya gelmeyi de özlemişler ki e, binlerce insanımızı iftar soframızı şereflendirdiler. Erdem'de birlik olunca, beraberlik olunca, milli ve manevi hassasiyet olunca insanlarımızın duyguları doruk noktada. Bu manevi iklimde tabii elbette gönüllerimiz bir, e, kalbimiz bir, yüreğimiz bir. E, tabii Erdem'de insanlarımızın kalbi vatan, millet, devlet, din olunca birlikte atıyor. Dolayısıyla birlikte atan kalplerin bir arada olması da ayrı bir manevi haz diye düşünüyorum.
Vallahi çok güzel bir şey. Ağzımızın orucuyla çok güzel destek veriyoruz.
Çok güzel bir şey. Destek vermek için geldik. Evde yemeklerimizi koyduk. Tek burada olalım diye. Çok teşekkür ederiz başkanımıza.
Düzenleyen herkese teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, ellerine sağlık.
Bismillahirrahmanirrahim. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi hıfz muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimize, dirliğimize, beraberliğimize tasallut etmeye çalışanlara fırsat verme ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın İlçe